MasterChef'te biliyorsunuz ki uzaktan gelen yarışmacılar Acun Ilıcalı'nın ayarladığı villalarda kalıyorlar. Kızlar ve erkekler ayrı ayrı villalarda kalırken yarışmacılar da eğlenceli anlarını sosyal medyadan paylaşım yapmayı da ihmal etmiyorlar. En son erkekler evinden video paylaşan Emre ve Onur'dan sonra bugün de kızlar evinden yeni videolar geldi. Yudum, Eda, Beril, Zeynep ve Beyza eğlenceli anlarını paylaşırken videoda olmayan iki isim dikkatlerden kaçmadı. Bu isimler Ayşe ve Zübeyde. Tüm kızların bulunduğu videoda yer almadı. Ayşe ve Zübeyde'yi videoda görmeyen izleyenler videonun altına Ayşe elendi mi, neden videoda yok diye sorular sorarken yarışmacılardan hiçbir cevap gelmedi. Peki Ayşe neden videoda yok? Gerçekten elendi mi? İşte o video.